NASA'nın Mars'taki uzay aracı Perseverance, kızıl gezegenin yüzeyinde tozu dumana katan dev bir hortumu görüntüledi. Nadir gerçekleşen keşif, Perseverance'ın kızıl gezegendeki 899. gününde mümkün oldu. Mars'ta dönerek ilerleyen, devasa yükseklikteki hortumlara toz şeytanı da deniyor. Daha önce de uzay araçları, ender görülen birkaç toz şeytanını yakalamayı başarmıştı. Ancak son olayda görüntülenen toz şeytanı, devasa yüksekliğiyle bilim insanlarını şaşırtıyor. Videoda toz şeytanının tüm gövdesi yer almıyor. Ancak araştırmacılar, yaptıkları hesaplamalardan yola çıkarak onun, 2000 metre yüksekliğe ulaştığını tahmin ediyor. Perseverance görüntüleri kaydettiği sırada, toz şeytanından yaklaşık 4 kilometre uzaklıktaydı. Uzay aracı şaşırtıcı doğa olayını, 84 saniye boyunca kaydetti. JETTI laboratuvarından araştırmacılar bu görüntüleri, 20 kat hızlandırıp 29 Eylül'de yayımladı. NASA'ya göre dev hortum, saatte yaklaşık 19 kilometre hızla hareket ediyordu ve kabaca 61 metre genişliğindeydi. Hortumun videoya sığan yüksekliği ise 118 metre. Araştırma ekibinden Mark Lemon, toz şeytanının tepesini görmüyoruz ama, gölgesi bize onun yüksekliğine dair iyi bir fikir veriyor diye konuştu. 2021'de araştırmacılar ilk kez Perseverance'ın üzerinden geçen bir toz şeytanının sesini kaydetmişti. Bu da uzay aracının, parçacıkların girdap içinde nasıl hareket ettiğini takip etmesini sağlamış ve nasıl oluştuklarına dair ipuçları sağlamıştı. Toz şeytanları, yükselen sıcak hava hücrelerinin alçalan daha soğuk hava sütunlarıyla karışmasıyla meydana geliyor. Bunlara dünyada da rastlamak mümkün. Gezegenimizde özellikle Amerika'nın Arizona eyaleti gibi, kuru ve tozlu yerlerde görülen toz şeytanlarının genellikle 3 ila 91 metre genişliğe ve 150 ila 300 metre yüksekliğe ulaşıyor. Dünyadaki küçük, kısa ömürlü kasırgalara benzer şekilde, bu dikey rüzgar sütunları, yüzeye yakın sıcak hava ceplerinin, üzerindeki daha soğuk hava yoluyla hızla yükselmesiyle oluşur. Bilim insanları bunları inceleyerek, Mars'ın atmosferi hakkında daha fazla bilgi edinmeyi ve hava durumu modellerini geliştirmeyi umuyor. Toz şeytanı, Jezero kraterinin batı kenarında, Thorifer Sırtı lakaplı bir yerde görüldü. Görevli bilim adamları, görüntülerden elde edilen verileri kullanarak, bu toz şeytanının geziciden yaklaşık 4 kilometre uzakta olduğunu ve çapının yaklaşık 60 metre olarak ölçüldüğünü belirlediler. Görüntüler dönen girdabın yalnızca 118 metrelik tabanını yakalasa da, bilim adamları aynı zamanda tam yüksekliğini de tahmin edebildiler. Ayrıca onun doğudan batıya doğru yaklaşık 19 kilometre saat hızla hareket ettiğini de hesapladılar. Toz şeytanları Mars'ta yaygın bir fenomendir ve genellikle dünyada bulunanlardan çok daha büyüktürler. Bazen tüm gezegeni kapsayabilen, çok daha büyük toz fırtınaları gibi, bu kasırgalar da tozun Mars çevresinde taşınmasından ve yeniden dağıtılmasından sorumlu mekanizmalardan biridir. İlkbahar ve yaz aylarında en belirgin olmalarına rağmen, bilim adamları belirli bir yerde, ne zaman ortaya çıkacaklarını tahmin edemiyorlar. Bu nedenle Perseverance gezgini, bunların belirtilerini bulmak için, atmosferi her yönden rutin olarak izliyor.
Mars'ın atmosferini karakterize etmek, Perseverance misyonunun ve meslektaşı Curiosity gezgininin birçok hedefinden biridir. Bir toz şeytanı tespit edildiğinde, geziciler birden fazla fotoğraf çekecek ve görevli bilim adamları, Mars'taki atmosferik dinamikler hakkında daha fazla bilgi edinmek için bunları analiz edecek. Dünyaya gönderilen veri miktarını azaltmak için, görüntüler her zaman siyah-beyaz çekiliyor.